Niye gerçeği söylemedin?
Ben senin ettiğini etmeyeyim dedim.
Ne demek istiyorsun?
Ben senin neden böyle fenalıklar ettiğini biliyorum Kenan. Kötülüğünden değil. Üzgünsün, çevrendeki herkes de üzmek istiyor. Sevilmediğini düşündüğün için böyle davranıyorsun ama aslında seviliyorsun. Maksude senin için ne kadar korktu biliyor musun? Başından ayrılmadı hiç.
Farkındayım. Benim sana diyecek bir şeyim yok Efnan. Özür dilesem
Özür dileme benden. Belki kızacağım bana ama ben yine de diyeceğim. Belki sen ne bilirsin diyeceğim bana. Eğer ben Aziz'e hakikati söyleyeydim sen hakkın olan isimle hayatının sonuna kadar yaşayamazdın. Aziz belki farkında olmadan kardeş katili bile olurdu. Ama ben ona da sana da kıyamadım.
teşekkür ederim.
Bana teşekkür etmek istiyorsan Aziz'le konuş. Çık karşısına, ben senin kardeşinim de.
Olmaz, mümkün değil. Hem zaten kendisi de kabul etmez.
Nereden biliyorsun kabul etmeyeceğini, hiç konuştun mu ki?
Efnan, Aziz benden nefret ediyor. Bunu da her hareketiyle belli ediyor zaten.
Belki de hiç içini açmadığın içindir. Kendini farklı biri gibi gösterdiğin içindir. Bak bu vakte kadar heba etmişsin ömrünü. En azından bundan sonrası için ne yapacağını düşün.
Doğru diyorsun da. Ben bugüne kadar çok fazla insanın canını yaktım Efnan. Üstümde çok ah var benim.
He olsun. Hepsine gidip teker teker gönlünü alırsın. Bugüne kadar böyle geldin, bundan sonra da böyle gideceksin diye bir şey yok.
Sahiden düzeltebilir miyim sence her şeyi?
Düzeltirsin tabii. Önemli olan niyetin, yüreğini temiz tutman.
Tamam, deneyeceğim. Söz.
Ama ilk önce Aziz'le konuş. Çık karşısına, içinde ne varsa söyle ona. Ben senin kardeşinim de.
Tamam. Tamam, deneyeceğim. Şu seçimi bir atlatalım, ortalık birazcık sakinleşsin. Gideceğim yanına. Anlatacağım her şeyi.
Kenan acaba seçimden çekilsen mi?
Yok Efnan, olmaz. Bunca zaman emek verdim, olmaz, yok.
Karşılarında durmak için mi?
Bu öyle bir şey değil ki.
Ya ne o zaman?